Merhaba değerli dostlar. Yeni bir yol sohbetiyle sizinleyim. İletişim ne kadar mı önemli? İletişim ekmek kadar önemli. İletişim su kadar önemli. İletişim hava kadar önemli. Neden bu kadar önemli? Çünkü insan içine dahil olduğu sosyal alanlarda kendisiyle ve dünya algısıyla ilgili dokuları alır, o sayede tanımlamalara ulaşır ve benliğini hem de öz benliğini küçük küçük kiremitleri üst üste, tuğlaları üst üste koymak gibi kişiliğini yapılandırır. Sık sık hatırlatırım ben, psikoloji biliminde özellikle davranışçı ekol der ki bir insanın karakteri onun içinde bulunduğu ortama ve iletişime geçtiği insanlara verdiği bir cevaptır. Aslında karakter bir cevap, bir çıktıdır. İnanç da bir çıktıdır, o zihnin bir çıktısıdır. Tanımlamaların etkisiyle var olmuş bir düşünce çıktısıdır. İşte aynı şekilde iletişim bizim kendimizi var etme yolculuğumuzdaki en önemli yoldaşımız, belki en önemli unsurlardan. Çünkü o sayede biz kendimize dair bir fikir ediniyoruz. İnsanların bizimle ilgili fikirleri nedir, ona dair de bir düşüncemiz oluyor. Bu da bizim kendimizi ne kadar güvende hissedip hissetmeyeceğimizi belirliyor aslında. Hani söyleyip duruyoruz ya, insanın en temel ihtiyaçlarından bir tanesi güvenliktir. Güvenliği var edebilmek ve sonrasında da onu muhafaza edebilmek için insan iletişim kanallarında var olur durur. Davranış kalıplarının birçoğunda, planlamalarının, hesaplamalarının birçoğunda güvenliğini ya sağlamak ya da muhafaza etmek vardır. İnsan kendini anlamaya gayret eden bir varlık, kendini tanımaya ve bu yolculuğun hiç bitmeyeceğinden emin olduğu için de bunu sürekli yapmaya eğilimlidir. Tabii kendini tanıyabilmek için, kendini var edebilmek için de en temel ihtiyacı bağlantı halinde olmak, iletişim kurmaktır. Anne babasından başlayıp kardeşleri varsa onlara, sonra devam eden alanda dahil olan o yaşam yolculuğuna herkesle iletişim, herkesle bağlantı. Bu bağlantı sürecinde iletişim niye ekmek gibi, niye su gibi, niye hava gibi çok önemli? Çünkü insanın duygu o kıvamını, düşünce kıvamını ya da her ikisindeki dalgalanmaları şekillendiren, tetikleyen, sağlıklı ya da sağlıksız yerlerde gezindiren iletişimdir.
Sokağa çıktığınızda insanların size nasıl baktığını önemsersiniz. Evdeyken annenizin, babanızın ya da sevdiğinizin, kardeşinizin, komşunuzun size nasıl baktığını, nasıl seslendiğini, beden dilinde neler yaptığını önemserseniz gayet normal. Çünkü dışarıdan aldığımız bu verilerle biz kendimizi, ilişkilerimizi belli şemalar içine koyuyoruz ve o önemli sorulara cevap arıyoruz. Ben annem için ne kadar yeterli, kıymetli ve onunla beraber var olduğum alanda güvendeyim. Ben eşim için ne kadar yeterli, ne kadar kıymetli ve onunla olan beraberliğimde ne kadar güvendeyim. Ben çocuklarımla, ben komşularımla, ben iş arkadaşlarımla ya da pozisyonumla, makamımla, ünvanımla ne kadar yeterliyim, ne kadar kıymetliyim, ne kadar bunların bana sağladığı hayatla güvendeyim. İşte bunların görüyorsunuz bütününü iletişim dediğimiz o inanılmaz alanda sağlıyoruz biz. Kıyafet bunu sağlıyor. Makyaj bunu sağlıyor. Bindiğimiz araba, tercihimiz, finansın izin verdiği ölçüde bunu sağlıyor. Gidip takıldığımız, yemek yediğimiz alanlar, kahve içtiğimiz mekanlar bunu sağlıyor. Fotoğraflar çekip onları paylaşıyoruz, yayınlıyoruz. Bunu sağlıyor. İşte hepsinin arkasında bir güvenlik arayışı. Bu güvenliğin var olabilmesi için de o kendini kimliklendirme yolculuğunda muhatap olduğumuz her bir insanın bize az önceki o soruların cevabını verirken ki bıraktıkları etki, geri bildirimler. Bunu sık sık anlatacağım. Ben yeterli miyim? Ben kıymetli miyim? Ve ben bunlarla beraber güvenliğimi sağlayabiliyor muyum? Muhafaza edebilecek miyim? İşte bu hayati dokuyu sağlayan iletişimdir. Sadece bunun için iletişimle ilgili becerileri geliştirmek değer. Sadece bunun için iletişim malzemelerimizi güçlendirmek değer. Sadece bu yüzden hem sevdiklerimizle, en yakınlarımızla, hem iş dünyasında birlikte çalıştığımız arkadaşlarımızla, hem de hiç tanımadığımız insanlarla herhangi bir yerde, trafik dahil olmak üzere, pazar yeri dahil olmak üzere iletişim malzemelerimizi sağlıklı şekilde donatır, onları ihtiyaç duyduğumuz an kullanabilecek şekilde hep canlı tutarsak, evet biz kendimizi besliyor oluruz, muhafaza ediyor oluruz, sağlıklı tutuyor, kılıyor oluruz. O yüzden iletişim belki de bütün bölümlerin hepsinde alınması gereken, tüm bölüm havuzlarında hem de mecburi ders olarak konması gereken bir alan diye düşünüyorum. Yalnız bunu teoride bırakmamak lazım.
Çağın gerekleriyle iletişim malzemelerini güncellemek lazım. Nesillerin gerekleriyle, o değişim alanlarıyla, hayatın bizden bekledikleriyle hepsini güncellemek lazım. 1970, 80, 90, 2000'lerin başı hatta ki zamanlara ait iletişimdeki bazı unsurların artık 2022'deyiz. Bu dönemde nesillerin iletişimdeki malzeme kullanım tarzlarını iyi anlamak ve iletişim manevralarımızı o doğrultuda yeniden bir gözden geçirmek zorundayız. İletişim dünyanın her yerinde, her zamanında, mutlak surette her insan için ekmektir, sudur, tam anlamıyla bir havadır, besindir, gıdadır. İletişimi önemseyelim dostlar. İletişim ustaları niyet ustalarıdır. İletişim ustaları yaşamsal becerileri en güçlü insanlar arasındadır. Hangi mesleği icra edersek edelim, iletişim becerilerimizle o meslekteki görevimizi, işimizi net bir şekilde iletişim becerileri zayıf olan insanlardan daha iyi gerçekleştiririz. Daha hemen verim alırız, sonuç alırız. Öyleyse evet, iletişim ekmek gibi, su gibi, hava gibidir. Yeterince dikkat edilmesi gereken fevkalade hassas bir alandır. Her iletişim kanalı bu derecede hassas, önemle, dikkatle, ihtimamla kontrol edilmeli, anlaşılmalı ve orada bulunurken varlık sebebimizi, iletişime dahil olduğumuz insanları, onların beklentilerini, benim varlığımın oradaki niyet olarak nedenini hepsini bilmek ve gereken malzemeleri gerekli dozlarda sağlıklı şekilde kullanmayı öğrenmek gerekir. İletişim esas dostlar. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.